Radyoterapi, iyonizan ışınların vücuda verilerek tümörün yok edilmesini hedefleyen bir tedavi yöntemidir. Bildiğiniz gibi hücreler çoğalır. Yani sağlıklı hücreler de çoğalır, tümör hücreleri de çoğalır. Aradaki fark şudur: tümör hücreleri daha hızlı çoğalmaya eğilimli olan hücrelerdir. Sağlıklı hücrelerin çoğalma hızı biraz daha düşüktür. Yani siz radyasyonu verdiğiniz zaman vücuda tümörlü hücreler bundan daha fazla etkilenirken, daha fazla ölüm bu hücrelerde söz konusuyken sağlıklı hücrelerin kendini toplama hızı daha yüksek seviyede olur. Kemoterapiden farklı olan özelliği şudur: kemoterapi verildiğinde tüm vücuda etki ederken radyoterapi sadece belirli bir bölgeye etki eder. Yani doktorun radyoterapiyi vermek istediği bölge dışında radyoterapinin ne olumlu ne olumsuz herhangi bir etkisi yoktur. Lokal bir tedavidir. Radyoterapi tedavisi çok farklı sürelerde yapılabilir. Özellikle son dönem geliştirilmiş olan nokta atış tedaviler bize bir gün içinde, tek bir günde çok yüksek doz vererek tedavi yapmamızı sağlayan yeni bir tedavi yöntemidir. Bir de konvansiyonel radyoterapi dediğimiz normal eski bilinen radyoterapi vardır ki bu farklı zamanlara yayılabilir. Bazen 2 hafta, bazen 4 hafta, hatta bazen özellikle prostat kanseri vakalarında ve baş boyun ışınlamalarında bu tedavi 7 haftaya kadar uzayabilir. Bunun özelliği şudur. Biz gün içinde belli dozlar vererek tümör hücresinin DNA'sının çoğalmasını engellemeye çalışıyoruz. Yani süreyi bazen çok uzun tutup sağlıklı dokuların kendisini daha çabuk toparladığı varsayımından yola çıkarak sağlıklı dokuları daha güvence altına alan, daha uzun süreli fakat tümörde daha kalıcı hasarlar yapan tedavi yöntemi olduğu için süresi her tümörde kendisine özgü bazı farklılıklar gösterir. Şöyle bir yanlış algı var. Radyoterapi ne kadar uzun sürerse o kadar faydalı diye. Hayır, böyle bir şey yok. Önemli olan o tümörde gerekli olan dozun etraf dokuya zarar vermeden verilmesi. Bu bazen 7 haftada olabilir, bazen bir günde olabilir, bazen bir haftada olabilir. O yüzden süresi konusunda kesinlikle hiçbir şekilde endişe duymamanız lazım. Radyoterapi esnasında herhangi bir şekilde ağrı hissedilmez. Yani cihaz çalışırken, cihaz siz masada yatarken cihaz etrafınızda dönerek çeşitli noktalardan ışın verir. Ama siz hiçbir aşamada herhangi bir ağrı ya da sızlama duymazsınız. Herhangi bir ısı hissetmezsiniz. Evet, doktorunuz sizi gördükten sonra radyoterapi planlamasının ilk aşaması burada görmüş olduğunuz CT scanner dediğimiz tedavinin başlangıcında planlama yaptığımız bir tomografi cihazı. Hasta buraya yattığı zaman başını oynatmaması için maske olabilir. Bazen batın ışınlamalarında ayağı sabitleyebiliriz. Önemli olan burada hastanın hiç hareket etmeden kalabilmesidir. Şurada görmüş olduğunuz cihaz hastanın nefes hareketlerini algılar ve böylece hasta nefes alıp verirken tümörün yaptığı hareketi burada görmüş olduğunuz cihaz takip etme imkanına sahiptir. Bu aşama Cihazlar sizi yanıltmasın. Son derece basit bir aşamadır. Hasta herhangi bir şey hissetmez. Burada alınan tomografi görüntüleri direkt olarak fizik departmanına aktarılır. Evet, az evvel planlamada çekilen görüntüler tamamen buradaki fizik bölümüne aktarılır ve tümörün tamamı, görmüş olduğunuz gibi kalp, yemek borusu gibi sağlıklı organlar tek tek çizildikten sonra biz doktorlar tümörü belirleyen işaretlerimizi koyarız. Bu aşamadan sonra görev tamamen fizik departmanındaki arkadaşlarımıza aittir. Onlar sağlıklı dokuları koruyarak en iyi tedavi yapmaya çalışırlar. Bazen bu planlamalar son derece uzun sürebilir. Çünkü sağlıklı dokuları koruyarak tümörü en yüksek dozda ışınlamaya çalışmak çok kolay bir işlem değildir. O yüzden çok fazla telaşlı olmamak lazım, özen göstermek lazım. Onun sonucunda mümkün olduğunca en iyi dozimetrik dağılımı fizikçi arkadaşımız sağladıktan sonra tedaviyi gönül rahatlığıyla yapabilir hale gelme imkanımız olabilir. Evet, planlamamız bittikten sonra aslında en kolay ama hastalar için de en heyecan verici bölüme geliyoruz. O da hastanın tedavi aşaması. Gördüğünüz gibi cihazlar tabii çok büyük cihazlar olduğu için haklı olarak hastalarda bir heyecan oluşturur. Başından beri söylediğim şu, radyoterapi gerçekten çok kolay bir tedavidir. Çok rahat bir tedavidir. O yüzden sakın ve sakın tedavi odasındaki görüntü sizi aldatmasın. Gördüğünüz gibi teknikerler en iyi yatış pozisyonunda sizi yatırırlar. Burada gördüğünüz gibi her hastaya özel bir yatak, şişme bir yatak, hastanın vücut kalıbını alan bir yatak oluşturulur. Bir de hastanın başını oynatmaması için özel, kişiye özel bir maske dizayn edilir. Hastaya bu uygulandıktan sonra tekniker arkadaşımız gerekli olan açıları ayarlamaya başlar. Hiçbir şekilde cihaz yüzünüze temas etmez. O yüzden bazen maskesi olmayan kişiler cihaza doğru yaklaştıkça heyecanlanırlar. Mutlaka unutmayın, cihazla yüzünüz arasında, bedeniniz arasında mutlaka bir mesafe olacaktır. O konuda endişe etmeyin sakın. Gördüğünüz gibi ayarlamalar yapılır. Gerekli açılar sağlandıktan sonra Conebeam CT dediğimiz Conebeam CT çekilip dışarıda tekniker bunun gerekli planlamayla uyumlu olup olmadığını test eder.
Evet, az evvel gördüğünüz gibi hastamız tedavi masasına yattıktan sonra oradan hemen bir dakika içinde bir küçük tomografi çekiliyor. Buna Conebeam CT deniyor. Modern cihazların, modern radyoterapi cihazlarının hepsinde olan bir tomografi bu. O tomografi görüntüleri buraya aktarılıyor. Ve burada görmüş olduğunuz gibi hastanın tedavi başlangıcındaki planlamasıyla şimdiki planlaması çek ediliyor. Ve eğer üst üste tam olarak oturduğundan emin olursak tedaviye o şekilde başlanıyor. Böylece çok hassas olan tedavilerin tam milimetrik düzeyde oturması sağlanıyor. Conebeam CT'nin şöyle bir özelliği var. Conebeam CT bize tedavilerin çok hassas ve sağlıklı organların her gün hangi pozisyonda olduğunu gösterdiği için eğer cihazın içinde bir Conebeam CT yoksa o zaman yapılacak olan tedavilerde maalesef bu kadar hassas olabilmek, sağlıklı dokuyu bu kadar iyi bir şekilde koruyabilmek son derece zor oluyor. O yüzden mutlaka tedaviye gireceğiniz cihazlarda Conebeam CT'nin olup olmadığını sormanızda fayda var. İçeride tedaviniz başladığı zaman ekrandan sizi zaten sürekli biz burada izliyor olacağız. En ufak bir şekilde kendinize bir rahatsızlık, bir problem hissederseniz elinizi kaldırmanız bizim için yeterli olacaktır. Derhal tedavi durur ve tekniker arkadaşımız içeriye girerekten gerekli olan müdahaleyi yapar. Burada gördüğünüz gibi Okan Üniversitesi Hastanesi'nde uzun süredir çocuk hastaların tedaviye uyumunu kolaylaştıran maskeleri dizayn ediyoruz. Maskeler yapıldıktan sonra bazen Spider-Man, bazen de işte çocuklarımızın sevdiği kahramanların yüzlerini boyayaraktan onların tedaviye daha keyifli, daha uyumlu girmelerini sağlamaya çalışıyoruz. Evet, bir hastamız özellikle Spider-Man hayranıydı. Tekniker arkadaşlarımız sağ olsunlar, gördüğünüz gibi maskeyi ona göre tasarladılar. Böylece hastamızın tedavi esnasında daha mutlu, daha neşeli, daha uyumlu olmasını sağlamaya çalıştık. Bu çok sorulan bir sorudur. Hastalarımızın zihnini çok meşgul eder. Yani radyoterapi esnasında acaba çevremde aileme ya da arkadaşlarıma herhangi bir zararım dokunur mu diye. Kesinlikle dokunmaz. Bunun dışındaki normal standart radyoterapide cihaz durduğu anda herhangi bir şekilde radyasyon yoktur. Zaten tedaviye giren hastalar bilirler, cihaz durduğunda tekniker içeriye girip sizi kaldırır. Eğer içeride radyasyon olsa zaten böyle bir şey yapması mümkün değil. Yani radyoterapi esnasında vücudunuzda herhangi bir şekilde radyasyon depolanmaz. Hiçbir şekilde bir yakınlarınızla seyahat etmekte, çocuklarınızla ya da torunlarınızla vakit geçirmekte herhangi bir sorun yoktur.
Radyoterapi az evvel bahsetmiş olduğumuz gibi lokal bir tedavidir. Yani yapıldığı bölgenin dışında herhangi bir etkisi yoktur. O yüzden doğum yapmış kişiler radyoterapi almak zorundaysa o zaman normal emzirme periyodunu bozmalarını gerektirecek herhangi bir durum yoktur. Ancak meme kanseri olup da o belli bir sağ ya da sol memeye radyoterapi alan hastalarımızın elbette ki o göğüslerini emzirme için kullanmamaları gereklidir. Bunun dışında kemoterapi radyoterapiden farklı olarak tüm vücuda etki ettiği için ve vücut sıvılarına karıştığı için kemoterapi gören hastalarımızın emzirme konusunda mutlaka doktorlarına danışmaları gerektir. Doktorlarından onay almadıkça kemoterapi gören hastaların emzirmesi sakıncalı olacaktır. Öncelikle kullandığınız tüm ilaçları tedavi başlamadan önce doktorunuza göstermeniz gerekiyor ve doktorunuz onayladıktan sonra bu ilaçları rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bizim önerimiz tedavi esnasında doktora danışmadan yeni bir ilaca başlamamak gerekiyor. Buna çok dikkat etmemiz lazım. Tedavi süresince özellikle tıraş olurken erkeklerin tıraş makinesi kullanmasını daha çok tercih ediyoruz. Tabii bu baş boyun bölgesi ışınlanan hastalar için geçerli. Çünkü jiletten daha az tahriş edici oluyor tıraş makineleri. Bunun dışında tedavi gören bölgeyi mümkün olduğunca fazla tahriş etmemeye çalışmak lazım. Eski yıllarda radyoterapi gören hastalara hiçbir şekilde su değdirilmezdi. Bu yanlış algı hala devam etmektedir. Şunu bilmeniz lazım, radyoterapi esnasında duş alabilirsiniz. Bunda herhangi bir sakınca yoktur. Ancak dikkat edilmesi gereken nokta, radyoterapi uygulanan bölgeye sert kese ya da lif gibi şeyler yapmamak lazım. Sadece sabun suyla dökünmek yeterli olacaktır o bölgeler için. O bölgeleri tedavi sırasında çok sıkı sıkı saran giysilerden biraz uzak kalmak lazım. Çünkü bu giysiler oranın çok fazla terlemesine ve tahriş olmasına yol açar. O yüzden mümkün olduğunca radyoterapi gören hastalarımızın bol ve pamuklu giysiler tercih etmesi lazım. Meme kanseri nedeniyle radyoterapi gören hastalarımıza biz mutlaka pamuklu sütyen takmasını istiyoruz. Ve mümkün olduğunca da evde iç çamaşırı giymeden üzerine pamuklu bol giysiler giyerek dolaşmasını daha çok tavsiye ediyoruz. Radyoterapi esnasında özellikle kadınların çok fazla sorduğu bir sorudur bu. Deodorant veyahut da parfüm kullanılabilir mi? Normal koşullarda radyoterapi bölgesi dışında kalıyorsa eğer deodorant ya da parfüm kullanmakta herhangi bir sakınca yoktur. Ama radyoterapi gören alana parfüm kullanma konusunda doktorunuzla konuşmanızda fayda vardır. Çünkü açık söylemek gerekirse bazı parfümlerin içinde az da olsa irite edici maddeler olabilir. Ama hep üzerine basarak vurguluyorum ki radyoterapi lokal bir tedavidir. Sadece yapıldığı bölgeye etkilidir. O yüzden bu bölgenin dışında bir bölgeye parfüm ya da deodorant sürmekte elbette herhangi bir sorun yoktur.
Şimdi radyoterapi kemoterapiden farklı olarak çok fazla bitkilerle, yani bu bizim halk tarafından çok sevilen bir takım bitkisel karışımlarla çok fazla etkileşim yoktur. Ama gene de dikkatli olmak gereklidir. Özellikle radyoterapi gören hastaların mutlaka ve mutlaka tedavi öncesinde veya tedavi sırasında kullanmak istedikleri bazı bitkisel özellikli karışımları doktorlarıyla mutlaka paylaşmaları gereklidir. Doktorlarına sormadan herhangi bir şekilde bu tarz desteklerden kaçınmak lazımdır. Radyoterapi bahsettiğim gibi lokal, yani bölgesel bir tedavi olduğu için tabii yapıldığı bölgelere göre farklı yan etkiler gösterebilir. Ama genel olarak bizim radyoterapi hastalarının tümünde gözlediğimiz bir yorgunluk hissidir. Yani bu normalde çok fazla açıklanabilen bir şey değildir. Çünkü hastanın kan tablosunda herhangi bir sorun yoktur. Hastanın beslenmesi normaldir ama hastalar hep kendilerini birazcık yorgun hissettiklerini söylerler. Belki de bu yapılan tedaviye bağlı psikolojik olarak hastanın etkilenmesinden kaynaklanabilir. Bu genellikle tüm hastalarımızda görülen ama herhangi problem yaratmayan, hastanın normal yaşamını bozmayan bir yan etkidir. Bunun dışında bölgesel olarak gidersek baş boyun bölgesi ışınlanan hastaların en büyük problemi ağız bölgesi ve yutak bölgesi tedavi alanı içine girdiği için bu tip hastalarımızın beslenme esnasında ağız tadı diye tarif ettiğimiz, yani yiyeceklerden tad alma, keyif alma hissi kaybolur. Yani hasta yediği yiyecekten tat almamaya başladığı için bazı hastalar hata yapıp yemeği azaltmaya başlarlar. Halbuki bu bizim için çok önemlidir ve hastaları biz hep şu açıdan uyarırız. Sakın tedaviniz esnasında iştahınız kaçmış olsa bile yemekten vazgeçmeyin. Bir görev gibi yemeği düzenli olarak gerekirse 5-6 öğüne yayın, az az yiyin ama mutlaka yiyin. Bizim açıkçası ilk önerimiz budur. İkinci olarak baş boyun tümöründen tedavi gören hastalarımızın ağız içinde mukozit dediğimiz ve yutarken ağrı yapan, aynı şekilde yemek borusunda gene mukozite bağlı yeme ve içme esnasında ağrılar oluşabilir. Bunlar için özel bazı solüsyonlar vardır kullanabileceğimiz ama biz hastalara hep şunu öneririz. Baş boyun tümöründen tedavi gören hastalar hiçbir şekilde soğuk ya da sıcak yemekten ve içmekten kaçınmalıdırlar. Mutlaka kullandıkları şeyler, yiyecekler ılık olarak tüketilmelidir. Ayrıca toraks bölgesi dediğimiz, yani göğüs bölgesinden tedavi gören hastalarımızda özellikle meme kanserli hastalarda tedavinin sonlarına doğru memenin cildinde hafif koyulaşmalar olabilir. Endişe edilecek bir durum yoktur. Özellikle eski yıllardan kalma bu meme kanseri tedavisinin radyoterapi esnasında ciddi yaralar açılabiliyordu. Fakat bu yeni teknolojiyle, yeni makinelerle artık böyle bir risk söz konusu değildir. O yüzden tedavinin sonuna doğru hafif meme cildinde bir koyulaşma görülebilir. Endişe etmeyin, kremlerle ve tedavi bittikten sonra yavaş yavaş bu tamamen geçip normale dönecektir.
Akciğer bölgesi ya da özofagus dediğimiz yemek borusu bölgesi ışınlanan hastalarda en önemlisi radyoterapi eğer çok geniş alana yapılıyorsa akciğerde kuru öksürüğe yol açabilir. Bununla ilgili olarak biz mümkün olduğunca hastaların bol sıvı tüketmesini istiyoruz tedavi müddetince. Ben kişisel olarak hastalarıma ılık olmak kaydıyla ıhlamur ve adaçayını bolca tüketmelerini öneriyorum. Sekresyonu yani balgam atılmasını kolaylaştırdığı için. Bir de yemek borusu bölgesi radyoterapiye giren hastalarda doğal olarak radyoterapinin yemek borusu üzerinde yaptığı bir takım etkileşimlerden dolayı yemek yerken bir ağrı hissi, takılma hissi olabilir. Bunun için dediğim gibi gerekli ilaçları kullanırsınız ve mümkün olduğunca yumuşak yiyeceklerle bu dönemi atlatabilirsiniz. Batın bölgesi yani karın bölgesi ışınlanan hastalardaki problem tabii ki bütün sindirim sistemi yani mide, pankreas, bağırsaklar bu bölgede olduğu için radyoterapinin özellikle bu organlar üzerine bazı etkileri olabilir. Özellikle ilk görülen belirti batın bölgesi ışınlanan hastalarımızda iştahsızlıktır. İştahta azalma söz konusudur. Bunu aşabilmek için küçük öğünler tarzında ve biraz da böyle görev bilinciyle yeme içmeyi bu şekilde sürdürmek gerektir. Rektum ve kolon kanseri nedeniyle radyoterapi görüyorsa hastalarımız bazen radyoterapi bağırsak hareketlerini çok hızlandırarak ishale yani diyareye yol açabilir ve bu diyare bazen çok şiddetli olabilir. O yüzden böyle bir durumda yani diyare başladığında derhal doktorunuzla irtibat haline geçin lütfen ve mümkün olduğunca posalı yiyecekler yiyerek diyare döneminde yani haşlanmış patates, yağsız pilav, makarna gibi posa bırakan özellikle elma gibi posalı meyveleri bolca tüketerek bağırsak sistemindeki o hareketliliği bir miktar azaltabilirsiniz. Bunun dışında deride bazı şeyler görülebilir. Çünkü radyoterapi yapıldığı bölgedeki cildi bir miktar etkileyebilir. Ama şunu unutmayalım, artık eskisi gibi ciltte yaralar açılmıyor. Belki hafif bir pembeleşme, belki hafif bir kızarıklık gibi şeyler olabilir. Bunlarla ilgili gerekli ilaçları alabilmek için doktorunuzla mutlaka irtibat halinde olmanız lazım. Şimdi normal koşullarda radyoterapi gören hastalarda cinsel hayatı durdurmayı gerektirecek koşullar bellidir. Öncelikle kemik metastazlarından dolayı yani hastalık kemiğe sıçramışsa ve kemikte belli bir harabiyet yapmışsa o zaman henüz radyoterapi esnasında kemik kendisini toparlayamayacağı için hastalara bazı hareket kısıtlamaları getiriyoruz. Bunun dışında kadınlarda özellikle rahim kanseri ve rahim ağzı kanserinden dolayı bir radyoterapi uygulanıyorsa bu tip hastalarımızda bazen cinsel hayatı zaman zaman engellediğimiz, durdurduğumuz oluyor. Bunun dışında radyoterapi esnasında cinsel hayatı durdurmayı gerektirecek çok fazla neden yoktur. Hatta ben çoğunlukla biraz da magazinsel bir başlık gibidir. Radyoterapi tümörü öldürür, aşkı değil demiştim.
O yüzden hastalarımızın mutlaka ve mutlaka tedavi başlangıcında doktorlarıyla bu konuyu konuşmaları gereklidir. Doktorlarından yeterli izahatı alıp cinsel hayatlarını bu şekilde sürdürmeleri mantıklıdır. Bir de unutmamak lazım. Bazen eşler arasında küçük bir temas, basit bir sarılma, iki güzel söz, bunlar da cinsel hayatın bir parçasıdır. Bunları da unutmamak lazım. Bunlarda hiçbir şekilde kısıtlama koymuyoruz. Bilginiz olsun.